Beyler, bu mutfağın hali ne ya? Allah'ınızı seversiniz. Ya bu şekilde oturmaya utanmıyorsunuz mu? Ciddi söylüyorum ya.
Sadece mutfak mı pis?
Ya her yer pis de ama abi böyle olur mu? Gözünüzü seveyim ya.
Benim suçum ne? Ha?
Ama biri
4 gündür beraber oturuyoruz lan.
Benim suçum ne?
Kura çekelim, yapalım beraber.
Beraber temizleyeceğiz.
Ama benim suçum.
Yok, kura yapalım baba.
Kura çekelim.
İki kişi temizlesin.
Tamam sen Ya bende olduğu için en son ben çekiyorum.
Hadi kura çekiyoruz.
Siz çekiyorsunuz, sonra ben çekiyorum. Yunus.
Benim yerime de çek ver bir tane.
Tamam, seninkisi de bu.
Ver benimkini.
Benim boş.
Harbi mi?
Vallahi. <laughs> Hiç bakma hadi.
Amına koyayım ya.
Hadi bakayım.
Ya. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tertemiz yaptık evi.
Biz de bittik ama.
Ellerinize sağlık ustalar.
Aynen, biz de bittik dediği gibi. Gördüğünüz gibi parkeleri de gizledik. Tertemiz oldu.
Mutfağı göster, mutfağı.
Arkadaşlar, gördüğünüz gibi 3 poşet çöp çıktı.
Bunları da atalım.
Bunları da gidip atalım.